Kaşların nasıl game changer olduğunu yukarıda görüyorsunuz zaten. Bütün bakışları, her şeyi değiştiriyor. Kaşların bütün yüzü değiştirme gücü var. İyi kaşlar böyle gözleri de güzel çerçeveler. Kaşın öneminden biraz bahsedip düzgün kaş çizmeyi öğretmek istiyorum. Öncelikle kaşlarım şu anda birazcık aşağı doğru bakıyor. Gündelik hayatta taramazsam gerçekten sabahları böyle kalkıyorum. Onun için her zaman şu taraklardan temiz olmasına dikkat edin, yoksa beyaz beyaz kalıntılar bırakır. Bu tarama bence yeterli bir görüntü. Ancak gün içinde tekrar bozulabilir. Şimdi ilerleyen adımlarla size aktaracağım. Kaşın ben baş ve son kısımlarını aşırı fazla tamamlamayı sevmiyorum. Daha çok dökülen kısımlarını tamamlamayı seviyorum. Kaşlarda bu doğal görünümü seviyorum. Seyrek kaşta böyle bir suratta bir eksik kalıyor. Onun için tamamlanmasının da yanındayım. Çok narin bir yapıda. Kaş kalemi rengi seçerken bence kaşınızdan bir iki ton açık renge giderseniz daha doğal bir görüntü sağlarsınız. Şimdi deneyelim, görelim. Tamamlamalarımızı yaptık. Kaşı tararsanız bütün gün dayanmaz. Onun için tarayıp beyazlık bırakmayan ürünler tercih etmeye özen gösterin. Ben Benefit'in bu brow jelinden çok memnunum. Gördüğünüz üzere kaşları iyi şekillendirdiğinizde hem suratınızda bütünselliği çok daha iyi yakalıyorsunuz ve çok daha genç ve kalkık bir ifadeye kavuşuyorsunuz.